Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere M yedi Royale Pass'ın birinci ve ikinci hafta görevleri nedir bunlardan bahsedeceğim. Görevlerimize geçiyoruz. Menümüz biraz değişmiş ama özetle aynı. Birinci haftaya dönelim. Seviye üç yelek giyerken bir klasik maç kazan diyor ve klasik modda bin sağlık yenile diyor. Bunlar R P açan arkadaşların görevleri arkadaşlar. Açmayan arkadaşlar için de görevler aşağıda listelenmiş. Biliyorsunuz eskiden sezonluk maç süremiz vardı ve haftalık beş yüz elli dakika oynadığımızda yetmiş puan kazanabiliyorduk. Şimdi her yüz dakika için bir hafta boyunca altı kere alınabilen bir görev var. Bunu yetmiş beş çarpı altı R P puanı kazanabiliriz. Burada oyun içerisinde yüz dakika geçirdiğimizde, maçlarda yüz dakika geçirdiğimizde daha doğrusu her yüz dakika için yetmiş beş puan alacağız. İkinci görevimiz klasik modda Military Base'de hafif makineleriyle on iki düşman öldürme, Uzi, U M P, vektör tarzı silahlar. Klasik modda arkadaşlarla yedi maç tamamla, bir takım olarak altı maçta işaret fişeği topla, örümcek adam modunda boss'u bir defa öldürme, M dört yüz on altı ile yirmi düşman öldürme, tabancayla herhangi bir modda beş düşman öldürme, klasik mod akibette rütbesiz Livik'te arkadaşlar üç defa çağrı kulesi kullanma, arenada avukla yüz düşman öldürme ve önemli olanlarda bir tane paylaşım yapma görevleri. Burada klasik mod akıbet ve örümcek adamla ilgili yeni iki tane görev var. Gelelim ikinci haftaya. Elit açan arkadaşlarımız için altı defa adrenalin şırıngası kullanma. Biliyorsunuz burada Livik'teki beyaz kutular vardı. Orada yapabilirsiniz. Video benim kanalımda mevcut arkadaşlar. on beş maçta sis bombası öğesi alma görevleri var. Bunlardan iki yüz R P puanı kazanılabiliyor. Gelelim tekrar R P açmayanların görevlerine. Her yüz dakika için yetmiş beş puan alabiliyoruz. altı kere bunu yapabiliyoruz. Pochinki'de taarruz tüfekleriyle on dört düşman öldürme, yani M dört yüz on altı, A K M, M yedi yüz altmış iki tarzı silahlar. Klasik modda M yirmi dört ile dört düşman öldürme görevimiz var. Klasik modda bir takım olarak üç maçta seviye üç kuşanarak kazanma görevimiz var. Ve Örümcek Adam modunda beş defa ağ fırlatıcı kullanma görevi var. Bununla ilgili de kanalda video var. Ağ fırlatıcı yerlerini hem Erangel hem de Livik için nerelerde bulunabildiğini size göstermiştim. Klasik modda S K S ile altı düşman öldürmemiz gerekiyor. Yine klasik mod rütbesiz Livik akibette üç defa hava hattı kullanmamız, arenada yirmi defa kazanmamız, arena modunda arkadaşlarla yedi maç oynamamız ve takım arkadaşlarına da toplam on dört tane beğeni vermemiz gerekiyor. Her hafta bin dört yüz R P puanı kazanılabiliyor bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha R P puanı arttırılmış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.